Merhaba sevgili balık burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse falınız o çıksın falınız diyelim. Bir erkek, şöyle göstereceğim sadece arkadaşlar. Fakat bu adam kafası, beyni ikiye bölünmüş. Bir tarafı huzurlu, mutlu, bir tarafı da karamsar ve üzgün. Ne yapacağını şaşırmış, neye nasıl karar vereceğini şaşırmış. Bunun da artık bir karar vermesini bekleyen sanki birkaç kişi var. Ailesi olabilir, çocukları olabilir, arkadaşları olabilir. Bu adam böyle bir döngünün içinde, hayırlıdır inşallah diyelim. Hadi bakalım, bismillah. Evet sevgili balık burçları, ferahlık, rahatlık, bir sevinç, uzun boylu bir kadın. Hani etekleri zil çalıyor derler ya, adeta böyle havalarda uçuyor. Karşısında iki kadın böyle birbirlerine sarılmış izliyorlar. Bu niye bu kadar sevinçli, bu niye bu kadar mutlu diye. Balık burcu, hayatınızda yeni bir sayfa açılıyor gibi gözüküyor. Tavus kuşları çıkmış, güzel bir haberiniz var. Bir asker çıkmış. Kime benziyor, neye benziyor biliyor musunuz? İngiliz nöbetçi askerleri vardır ya, kalıp gibi durmuş böyle, böyle bir adam. Sanki böyle bu adam bir konuşsa, bir dile gelse bazı şeyler gerçi netleşecek, ortaya çıkacak. <laughs> İnşallah olur. Üç vakitte bir kapı açılıyor, bereket yağıyor. Bir e, ticaretle uğraşıyorsanız güzel satışlarınız var, göz aydınlığınız var. Bir kutlama içine girebilirsiniz. Bazılarınızda bir tedirginlik var. Türkiye'de yaşayan balık burcu kardeşlerimiz belki Manavgat'ta, Marmaris'te, Antalya'da yaşıyorsanız Rabbim size kolaylık versin. Allah'ım o ateşleri yakanları da yaksın inşallah. Belki bunun tedirginliğini yaşıyor olabilirsiniz. Balık burçları kısa bir yol düşünülmüş ama ertelenecek gibi. E, ciddi bir görüşme var. Ayrılıklar bitiyor. Miras davanız varsa bununla ilgili önemli gelişmeler var. Çam ağacınız çıkmış, bereketiniz hanenize inecek. Bir adım atmışsın, bir niyet etmişsin. Senin bu adımını engellemeye çalışan insanlar olmuş. Anahtarlar sana sunulmuş ama bu kapıları açmanı istemeyen insanlar var. Ee, yolundan, inancından dönme ve devam et. Daha aşırı yollardan gelenler olabilir. Önümüzdeki hafta olabilir. Bu on beş gün içinde olabilir. Ciddi bir gelişme gündeme gelecek. Birilerinin ölümü birilerinin dirilişi gibi. Yani artık birileri tamamıyla e, iptal, yok oluyor gibi sıkıntılar içinde ama birileri de inanılmaz derecede huzur ve mutluluk içinde. Sağlık sektöründeyseniz işlerinizde bir yoğunluk olabilir.
Bayağı bir nöbette kalabilirsiniz. Bayağı bir hastayla uğraşabilirsiniz. Bir ev değiştirme durumu söz konusu. Dev bir salyangoz çıkmış. Sevgili balıklar, artık kısmetiniz ayağınıza gelmiş de. Artık o kısmeti toplama zamanı gelmiş sizin. Siz de bunu <clears throat> artık toplamaya başlayacaksınız. Mide krampları olabilir. Dikkat edin. Birazcık böyle mide spazmı geçirme durumu olabilir bazılarınızın. Allah şifa versin. Baykuş çıkmış. Baykuş ölüm haberi derler ama bu baykuş böyle havada asılı. Dediğim gibi birinin felaketi birinin sevinci olacak gibi böyle bir şeyler olacak. Deveniz, niyetiniz var ve deniz aşırı yerlerden sanki böyle öyle bir berrak su geliyor ki, öyle bir berrak su akıyor ki sanki o berrak suyla birlikte bütün pislikler, bütün sıkıntılar akıp gidecek gibi. İnşallah, inşallah. Evet, kafanız hala karışık. Sevinçle hüznü bir arada yaşıyorsunuz. Niyeti olanların niyetleri tutmuş. Evet, ikili görüşmeler var, bir kavuşma var, ciddi bir görüşme var ama bir genç bayan elinde kılıç kalkan iki kişinin arasına girmiş, bunların bir araya gelmesini istemiyor gibi. Artık inandığınızdan vazgeçmeyin. Başarılarınız var, zafer işaretiniz var sevgili balık. Yengeç burcundan bir insanın bir zararını görme ihtimaliniz olabilir. Dikkat edin. Yazılar var, yazılar, Allah muhafaza. Birileri bir şeyler mi yaptırıyor, bir şeyler mi yazdırıyor? Ama o kadar büyük bir köpek çıkmış ki sanki vücudu ayı, başı köpek gibi. Yani sadakattir, bir şey sizi koruyacak. Korktuğunuz başınıza gelmez inşallah. Ee, büyük bir ihtimalle bir çarşamba ya da perşembe günü yine iki kişi bir ağız dalaşı yapabilirsiniz. Size ileri geri konuşabilirler. Yeni bir e, haber e, ve bu haberin arasında da bir mutluluk var. Yaşlı bir insanın bir hastalığı olabilir, küçük bir rahatsızlığı. Birazcık onunla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. İş hayatınızda balık beyleri güzel bir gelişme var. Ee, sevineceğiniz olaylar olacak. Sanki aydınlanma olmuş, sıkıntılar bitiyor. Ee, kurbağa çıkmış. Kurbağanın e, zikir çeken bir hayvan olduğunu biliyor musunuz? Ben de geçen öğrendim arkadaşlar. Ee, evet, düğümlenmiş bazı olaylar var. Şimdi düğümler çözülüyor ama hala yine bazı düğümler var. Ani iniş çıkışlar olabilir. Gayet güzel başlayan bir şey bir anda bitebilir. Onun için temkinli olun. Kimseye çok fazla güvenmeyin. İnşallah dediğim gibi on beş gün içinde kafanıza karıştıran bazı meseleler tamamıyla netlik kazanacak.
Ve üzerinizdeki o sıkıntılar da inşallah akıp gidecek. Bir yılan kafasını kaldırmış sizi sokmayı bekliyor. Allah uzak tutsun inşallah. Ve çoluk çocuk bir arada bir kutlama içine girebilirsiniz. Sevgili balıklar, hakkınızda hayırlısı olsun. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Bir kap su, bir kap mama lütfen. Ve sahiplenme imkanımız varsa da sahiplenelim. İçimiz yanıyor, ciğerimiz yanıyor, Türkiye yanıyor, ormanlarımız yanıyor ve binlerce, yüz binlerce hayvanlar telef oldu. Allah bunu yapanların da ocağına ateş düşürsün arkadaşlar. Bunu yapan insan değil, bunu gerçek vicdan sahibi bir insan yapmaz. Ne geçti elinize ağaçları yakarak, hayvanları öldürerek ne geçti? Bir yerleriniz mi genişledi? Ha, koltuğunda oturup da rahat rahat oh iyi oldu bak nasıl patlattık yaktık mı diyorsunuz? Peki sizin yangınlarınız, dünya geniş. Bu dünyanın bir de altı var, öteki tarafı var. Bunları hiç düşünüyor musunuz? Allah'ın yarattığı bir cana kıyıyorsunuz. Allah'ın yarattığı ağaca, çiçeğe kıyıyorsunuz. Ne geçti elinize? Ne olacak? Dünya size mi kalacak? Sultan Süleyman'a kalmamış. Napolyon'a kalmamış. Size mi kalacak? Devam edin. Cehennem ateşlerinizi hazırlıyorsunuz. Cehennem odununuzu yığıyorsunuz. Allah sizi ıslah etsin. Allah sizin bin belanızı versin. İnşallah çektirdiğiniz kadarının bin beterini çekin. Çocuklar kusura bakmayın, gerçekten çok üzgünüz. Her şeyin hayırlısı olsun. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.